Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft Survival'ın 2. bölümündeyiz. En son buralarda bir yerde kalmıştık. Zaten önceki videoya bakarsanız görebilirsiniz. Gece olmuştu en son. <clears throat> Çok acıkmıştık. Yemeğimiz sadece tropikal balık vardı. Yiyelim onu. Sadece yarım yarım geliyor. Ne yapabiliriz? Bence savaşmaya gidelim arkadaşlar. Başka bir yerlere gidelim. Hadi gidelim. Aa, burada lav var arkadaşlar. Bakır da var, demir de var arkadaşlar. Çok şanslıyız. Işık gitti. Neyse, şu demirleri alalım. Hemen. Arkadaşlar, kanala abone olmayı, bildirim zillerini açmayı ve videoya like atmayı unutmayın. Aman. Neyse, almayalım bence arkadaşlar. Aa, creeper var. Bismillah, kaçalım. Kaç kaç. Orada da bir sürü creeper var, iskelet de var. Kaçalım arkadaşlar. Orada zombi var bir tane. Burada iki tane var. Beni kovalıyorlar. Arkadaşlar, yorumlara Minecraft yazanlara kalp atıyorum. Kaçalım şuradan. Orada iskelet var. Beni görebilir. O yüzden şöyle yüzerek kaçalım.
Aha, orada da iskelet var. Arkadaşlar ne yapacağız? Kaçacak yerimiz kalmadı. Bir tekne falan mı yapsaydık? Yapalım bence. İskelet bizi görmeden. Şöyle miydi ha? Tamam. Kıralım. Ha. Yaptık teknemizi, gidiyoruz. Her yerdeler ya. Ne yapacağız hiç bilmiyorum. Sabah olmasını mı beklesek acaba? Aha, orada bir biyom var. Şurada yeni. Galiba ilk defa karşıma çıkıyor. Hatırlamıyorum pek. Arkadaşlar ne yapacağız? Her yerdeler. Aa, iskeletler var. Her yerdeler. Oha, enderman var arkadaşlar. <clears throat> Gördünüz mü enderman'i? Orada. Sudayım şu an. Enderman beni öldüremez. Aha. Bakın arkadaşlar, burada zombi var. Boğulmuş zombi. Kaçalım o yüzden buradan da. Bakın arkadaşlar orada. Bakıyorum ona şu an. Fark etmiyor. <laughs> Fark etmiyor. Aa, sabah oluyor arkadaşlar. Sabah oluyor. Şuraya çıkalım. Arkadaşlar köy bulmaya gidelim bence. Yani bulmuştuk ama kaybettik orayı. Nasıl olduysa. Buralarda ağaç var. Orada mağara var. Mağara var orada, evet. Gidelim. Güneş doğuyor.
Şuradan inelim. Aa, Mineshaft. Arkadaşlar, Mineshaft bulduk. Mineshaft. Kömür müydü o? Evet. Kömür. Kazalım. Şunu da kazalım o zaman. Elimizle kazalım. Çok zor kırılıyor arkadaşlar. Hadi kırıl. Heh, sonunda. Bir şey gelmedi ya. Buradan XP'lerimizi alalım. Ve 2 seviye olduk. Aa, örümcek spawner'ı. Arkadaşlar. Aa, zehirli örümcek kaç. Arkadaşlar. Ölüyoruz. Hayır. Orada zehirli örümcekler var. Geliyor. Geliyorlar. Kaç kaç kaç. Geliyorlar. Hayır. Gelmeyin, gidin. Geliyorlar arkadaşlar. Teknemizi alalım. Gidelim çabuk. Oo, az kalsın ölüyorduk arkadaşlar. Biz bir de kılıç yapmadık. Yapalım. Şöyle tahta kılıç yapalım. Arkadaşlar ölüyorduk. Aa, öldü. Ya. Okyanustan çıkmış mürekkep balığı ölüyordu. Ölüyordu değil de öldü. Yazık ya. Arkadaşlar benim taşa ihtiyacım var. Oraya gitmek biraz uzun sürebilir. O yüzden. Aa, bu ne? Bu ne böyle?
Kakao çekirdekleri. Ama istemiyorum ben. Crafting table'a atıyordum yanlışlıkla. Arkadaşlar, o zaman bir videonun daha da sonuna gelelim. Kanalıma abone olmayı, videoya like atmayı ve bildirim zillerini açmayı unutmayın. Bay bay.